Evet, Kaan'la röportaj yapalım. Kaan, ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Sen bu arada oruç musun?
Evet.
Bize bunu nasıl inandıracaksın?
Sabahtan beri bir şey yemiyorum. Babama sorun.
<laughs> Babama sorun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle. Ya Rab, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Abilerimizle birlikte röportaj yapacağız. Vallahi artık e, şeyden kitap satmaktan röportajcıya geçtik.
Allah Allah.
Vallahi hayalhanemde bir sürü iş yapıyorum artık.
Evet.
Benim babam olan Necdet Bey bugün iftar nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Çok bereketliydi.
Doydunuz mu?
Elhamdülillah doyduk.
Peki hayalhanemi seviyor musunuz?
Çok seviyoruz. Ailecek. Değil mi kızım?
Evet. Kaç tabak yemek yediniz?
Kaç tabak yemek yedim? Diyetteydim. Sadece dört tabak yedim.
Maşallah. <laughs> Hayalhaneme kaç yıldır ya da kaç gündür geliyorsun?
Yedi yıl.
Ee, peki e, buraya gelmenin sebebi ne?
Babam bir ara iftar zamanını getirmişti. O zamandan beri babam getiriyor.
Senin görevin ne Hayalhanem'de? Ver ver ver, sıra bende şimdi.
Ee, şimdi
Çikolata yemekten başka bir görevin var mı bakalım?
şimdi e, röportaj yapıyorum, kitap satıyorum. E daha ne olsun? E, buraya ne için geldin?
E, Hayalhaneme devamlı gelen, bizlerin gönül bağlamış olan kardeşleri iftara davet ettik burada. Ama asıl amaç aslında iftar yemeği değil de bu gelenlere biraz daha hakikat anlatır mıyız derdiyle o iftar, bu programı yaptık. Hamdolsun çok da güzel gidiyor. Herkes bir köşede birilerine bir şeyler anlatıyor.
Nereden geliyorsunuz?
Almanya Stuttgart'tan geliyorum.
Almanya. Ne için gelmiştiniz?
Ziyarete geldim. Siz geldiniz, biz sizi ağırladık. Biz de geldik buraları görmeye.
Hayalhanem'de Ramazan nasıl geçiyor abi?
Allah çok verimli geçiyor maşallah. Her an değerlendirilmeye çalışıyor. Gerek muhabbet, gerek okumalar. Yani muhabbet içerisinde bile anlayana güzel güzel dersler var yani maşallah. <laughs> Dışarıdan bakıldığı zaman sanki İslam böyle yaşandığı zaman biraz sıkıntılı, biraz bir sınırların içerisindeymiş gibi algılanıyor. Ama buraya gelindiğinde eğlenerek, gülerek, helal daire keyfe kafidir mantığıyla yaşandığı için aslında hani burada gülünüp, eğlenilip, gezilip, tozulup her türlü muhabbeti yaparak da aslında helal daire içerisinde yaşanabildiğini görülmesi gerekiyor. O yüzden hani buraya geleceğim, işte hep namazlar, hep kitaplar, hep böyle sıkıştırma üzerine olmuyor yani. Burada aslında keyif de var yani.
Gökhan abi nereden geliyorsun?
Hollanda'dan geliyorum.
Ne için geldin?
Sizi görmeye geldim.
Ne zaman gideceksin abi?
İnşallah ayın on ikisinde geri döneceğim.
Fazla kalmamış elhamdülillah.
on gün kaldı. <laughs> on gününe geldim ya.
Evet, Hayalhanem'de Ramazan nasıl geçiyor abi?
Güzel istifadeli geçiyor. Orucumuzu tutuyoruz, okumalarımızı yapıyoruz, muhabbet ediyoruz, derslerimizi yapıyoruz. Ee, Ramazanımızı güzel bir şekilde geçirmeye çalışıyoruz.
Buraya gelmekten ne bekliyordun, ne buldun?
Ee, monoton bir hayatın içerisinde bir Ramazan geçirmektense buraya gelip kardeşlerle birlikte Ramazan'ı geçirmeyi tercih ettim.
Evet, buradan dumanlar yükseliyor sayın seyirciler. Bir sıkma günündeyiz sanırım. Allah Allah. Evet, ekip tam bir yaşlı kurt ya. Şuna bakar mısın? Evet, Süleyman abiyle beraberiz bugün. Süleyman abi dokuz sene Hakkari'de e, sıkma yapma eğitimi aldı. Ne düşünüyorsun abi?
Kardeşim bir dünya bir de bu yuvarlak bak, görüyor musun?
Allah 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 Allah. O ne ya? Abi vallahi kolunda bir bilezik eksik ha. <laughs> Evet, burada Murat abimiz var. Tesisattan boruyu söktü getirdi, merdane yaptı. Onu çekmen lazım. Murat abi düşüncelerini alalım.
Vallahi ilk defa yapıyorum. Bir şekil oluyor ama kardeşler doysun, aç kalmasın yeter ki.
Mehmet abi kundakta bu işe başladı. Evet. Merdaneli olmuyor abi değil mi? Bu tesisat borusuyla olması lazım illa.
Tesisat borusu çok önemli.
Ustam hamuru şöyle bir havada gezdirelim. Allah Allah, Allah Allah. Al karamel göbek Sabri abi. <laughs> Gezi programlarında oluyor ya. Oo sıkma yapmışsın. <laughs> Oo çok güzel olmuş. <laughs> Evet Sabri abi, düşünceleri nedir?
Efendim,
Bu işe kaç sene önce başladın? Yoksa bir saat önce mi?
vallahi bir saat önce başladım ama yengen görürse bu ilk ve son.
Allah Allah.
<laughs> Bir daha yok.
Allah yenge görse kovar seni evden ya.
Bırak olmayı, her gün sıkma yaptırır. <laughs>
Ama şu an bir annemizin yapacağını dokuz erkek anca yapıyoruz. Buradan da annelerimize selam yolluyoruz. <laughs>
Sıkmaları pişiriyoruz.
Allah razı olsun, görmemiştik abi.
Turuk abiyle birlikte.
Bir yandan da tüketiyorlar.
Sahur için hazırlıklar devam ediyor.
Evet, şurada bir yiyici ekip var. Bu da bir işin organizasında şu an. Tabii Serkan abi ciddiyetle işin başında, onu kaçırmıyoruz. Nasıl abi?
Enfes.
Allah Allah. Abimizden ücretini alalım.
Ben kontrol geçti. Gayet güzel. Yenilebilir.
Ya Sefkan abi de tam bu sıkmacıda çalışan paketçi tipi yok mu?
Bugün bir iftar programı yaptık. Bu iftar programı yapmamızın sebebi bizleri takip eden, değer veren, şehir dışından gelen abilerimiz, kardeşlerimiz vardı. Onlara bir program yaptık. Ama buradaki programı yapmamızın amacı aslında biraz da onlara bu hakikatleri biraz daha yakından yüz yüze anlatmak oldu. Çok şükür çok da güzel bir program oldu, hamdolsun. İnşallah bunları e, İstanbul'da da yerimiz kendimizin olduğunda böyle programlarla o kardeşlere bu hakikatleri anlatarak kendilerini muhafaza etmelerine yardımcı olacağız Allah'ın izniyle.
Herkes bizi izlediği için teşekkür ederiz.
Hadi Arjun. Hadi. Hadi bulaşığa. Hadi hadi. Röportaj yeter. Al abim sen şunu. Al al al. Hadi bulaşığa koş.
Şimdi ona sen laf yetiştir, öbürüne ben laf yetiştireyim. Kim koşacak? Yanmış imanları kim söndürecek? Kaybolan nesilleri kim bulmaya çalışacak? Azalan ahlakların terakkisine, olumlu manada yükselişine kim vesile olacak? Herkes konuşursa yangını kim söndürecek? Demek ki bu din sadece konuşma dini değildir. Amel etme dinidir. Yangın konuşarak söndürülmez, su taşıyarak söndürülür. Hepimiz sürekli konuşursak o yanan imanlara suyu kim taşıyacak?
Şöyle bir medrese yapayım. Belki birileri ilmi çalışmalar yapar. Belki birileri dışarıda kafelerin, barların günahlarından kendisini sakındırır, tecerrüt eder. Bunları kim düşünecek? Bunların zahmetine kim girecek? Ağzımızdan çıkanla yaptığımız birbirini örtmüyor. Nerede bu iş? Kim öğretecek bunları? Kim anlatacak bize? Kim yaşayacak bunları? Daha hala gelmeye gocunuyorlar. Hala gelmeye üşeniyorlar. Evini barkını yak gel. Gel öğren şunları. Sonsuz hayat yanacak. Gel. Yapacağımız çok iş var. Gel. Gel.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.